Öncelikle Kurtuluş Kuş hoş geldin. Selamun aleyküm. Adam akıllı konuş. Asabımı bozma. Başla.
Öncelikle sen hoş geldin. Bir yere gittiğimizde falan böyle ortama hakim olma şekillerinden önce bir çık. Bu hoş geldinler falanlar filanlar. Bu programın sahibi sen değilsin. Asıl sen hoş geldin.
Sen misin?
Benim bulunduğum ortamda benim. Sen de bir egoistlik, bir kendini beğenmişlik. Bir tane story atıyorsun. Mesela bugün atmışsın. Bir tane Allah'ım ne kadar yakışıklıyım, şöyleyim.
Öyleyim.
Hiç aynaya baktın mı?
Baktım. Günde üç beş saat bakıyorum ben.
O zaman göz doktoruna da git. Yanlış görüyorsun.
Gitmem lazım.
Kendini böyle Kıvanç Tatlıtuğ gibi havalar falanlar filanlar.
Gitmem lazım.
Bir tane şarkı yapıyorsun, gidiyoruz konsere. altı saat, yedi saat bizi yiyorsun, bitiriyorsun bizi. Kendi şarkılarını dinliyorsun. Sıkılıyorum Burak.
<laughs> Sana ne oldu la? He, kameraları gördün, değişik değişik oynamaya başladın. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hakkımı nasıl inkar edersin ya? Sözü, müziği ben yazıyorum. Şarkıyı, o çıkışlar falan var ya hani, o senin çıkamadığın yerler var. Fa diyez, sol diyez, re diyez, mi diyez, mi diyez nereden çıktı? Mi diyez. Yani demem o ki kardeşim, susacaksın, abini izleyeceksin. Tamam.
Abiye bak hele.
Oğlum abiyim işte. Senden yaşça da büyüğüm ben. Yakışıklı olmak suç mu? Ha komik. Oğlum sen istedin.
Ne o? Sıkma.
Niye?
Sıkma, sıkma.
Yok.
Sıkma. Sıkma. Sıkma babacığım ya.
Bak.
Bakamıyorum ki.
Bak bak.
Vallahi bakamıyorum, billahi bakamıyorum.
Tamam söyle abesin de. Söyle.
Değilsin.
Söyle abesin de. Ne? Ne? Duydunuz mu? Ben duymuyorum. Bir daha söyle.
Şunu şuradan ne olur biri kaldırsın Allah aşkına.
Bir şey söyle. Duymuyor.
Abiyim.
Ne? Sıkıyorum abi. Baba insanların değişik değişik şeylere alerjisi var. Ama hardal ne ya kral? Baksana bak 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 bak.
Ne olur bunu buradan al. Vallahi bakamıyorum. Yedin mi?
Tamam gel gel yemeyeceğim valla gel. Valla. Abi de dedin zaten, duydunuz arkadaşlar, abi dedi. Gel gel.
Onu bir al da sarılalım Allah aşkına. Onu bir koy.
Tamam.
Ne olursun koy onu.
Gel valla gel. Valla gel.
Of. Ya kokuyor abi ya. Kokuyor ya.